Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere hızlı ve akıcı İngilizce konuşmak için ve ana dili İngilizce olan insanları daha iyi anlayabilmek için 3 şey üzerine konuşacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Birincisi short forms. Kısa haller. Bunlardan bahsedeceğiz. İkincisi fiillerin kısa halleri. Reduction verbs. Üçüncü konuşacağımız konu ise linking. Linking. Aslında başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de hızlı konuşmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Cümlelerinizi düzgün bir şekilde kurduğunuz zaman ya da telaffuzlarını düzgün bir şekilde yaptığınız zaman karşıdaki insanlar zaten sizi anlayacaklardır. Hızlı konuşmak zorunda değilsiniz. Ama burada önemli olan nokta hızlı konuşan insanları anlayabilmek. O yüzden ben de bu konuda size yardımcı olmak istiyorum. Bildiğim kadarıyla ve araştırdığım kadarıyla. Hızlı konuşacağım diye hata yapmanıza gerek yok. Yavaş yavaş konuşun ama hata yapmaktan lütfen korkmayın. Siz kendinizi ifade edebilin, onlar sizi anlasınlar, gerisi mühim değil diyorum. Ve birinci olarak başlıyoruz arkadaşlar. Mesela I am Nida demek yerine I'm Nida. I'm Nida dediğiniz zaman daha hızlı bir şekilde konuşmuş oluyorsunuz. He is tired demek yerine he's tired. He's tired diyoruz. Ya da bir soru cümlesi yapalım. What are you doing demek yerine what are you doing? What are you doing? Burada yaptığımız short form nedir arkadaşlar? Are, yani yardımcı fiilimiz are'ın kısa halini kullanıyoruz. Short halini kullanıyoruz ve what'la aslında birleştiriyormuşuz gibi okuyoruz. İşte buna linking deniyor. Birazdan konuşacağız. What are you doing? Bu şekilde arkadaşlar söylüyoruz. Hemen isterseniz başka bir örneğe geçelim. Mesela restoranlarda bir şey istiyorsunuz. Bir sipariş vereceksiniz. Ben pizza istiyorum diyeceksiniz. Nasıl söylüyoruz? I would like. I would like. Onu nasıl söyleyebiliriz kısaltma olarak? I'd like. I'd like. Bu şekilde contractions kullandığınız zaman daha akıcı, daha hızlı bir şekilde konuşmuş olacaksınızdır. Mesela bilmek istiyorum. I'd like to know. I'd like to know. I'd like to stay at home. I'd like to stay at home. I would like to stay at home demiyorum da I like to stay at home. Bu şekilde daha hızlı konuşabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim ikinci üzerine duracağımız reduction'lara. Reduction'lara başlıyoruz. Birincisi, eminim birçoğunuz zaten bunları biliyorsunuz. Tekrar üstünden geçmek istedim. I'm going to demek yerine, yani I am going to demek yerine kullanıyoruz gonna. I want to demek yerine kullanıyoruz wanna. I have to demek yerine kullanıyoruz I gotta ya da I have to kullanıyoruz. Hemen bakalım arkadaşlar. Gelecek zamanda bir şey yapmak istediğim zaman I am going to do shopping. I am going to do shopping. Bakın ne kadar uzadı. Bunu kısaltma şeklinde nasıl söyleyebiliriz?
I'm gonna do shopping. I'm gonna do shopping. I'm gonna do shopping. I'm gonna dedik ama Amerikanlar bunu bir tık daha hızlı söylüyor. Nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? I'ma do shopping. I'ma do shopping. I'ma call you. I'ma call you. I'ma call you later. Ay, İngiliz oldu bu. <laughs> Amerikan aksanla aram çok iyi değil. I'm gonna call you. I'm gonna call you. Gelelim şimdi want to'ya. I want to learn German. I want to learn German. Ne yapıyoruz? I wanna learn German. I wanna learn German. I wanna say something. I wanna leave. I wanna stay at home. Bu şekilde hızlı şekilde konuşuyorlarmış gibi geliyor bize ama hayır. Kısaltmaları kullanıyorlar sadece. Biz de bu şekilde kullanabiliriz. Peki üçüncüsü ne? Have to ya da gotta. Bunu nasıl yapıyoruz? Birisinin telefonu çalar, böyle önemli bir toplantıdadır. Böyle yapar. I gotta go. I gotta go. Gitmem lazım. I gotta go. Bunun uzun versiyonu ne biliyor musunuz? I have to go. Ya da I got to go. İngiliz aksanı bu biraz da I got to go. Amerikalarda I gotta go şeklinde söyleniyor. I gotta go. I gotta call you. I gotta call you. I gotta do my homework. I gotta do my homework. Burada da I have to demek yerine I have to. I have to kullanabilirsiniz. I have to study German. I have to study German. I have to study German şeklinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğeri aslında let me. Normalde biliyorsunuz arkadaşlar, let me know mesela bilmeme izin ver. Hani bileyim. Let me know. When you get home let me know please. Eve vardığında beni bilgilendir. Burada da let me günlük konuşmalarda çoğunlukla lemme, lemme şeklinde söyleniyor arkadaşlar. Lemme. Hani sana bir tane örnek vereyim. Let me give you an example. Let me give you. Böyle olunca karşındaki insan sanki rap yapıyormuş gibi geliyor. Mesela çok kötü bir yanlış yaptınız. Çok pişmansınız böyle. Kız arkadaşınıza da erkek arkadaşınıza diyorsunuz ki let me explain. Let me explain. I'm really sorry. Let me explain please. Let me explain. İzin ver açıklayayım. <laughs> Let me explain. <laughs> Bu şekilde öğrendik. Gelelim üçüncü konuşacağımız önemli noktaya. Linking. Yani connecting words in English. Burada da arkadaşlar kelimeleri birbirlerine bağlıyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Ben bu videoda arkadaşlar size çok açıklayıcı bir şekilde anlatamayacağım ama açıklama kısmında çok iyi bir şekilde anlatan birkaç tane öğretmen var. Onları izlerseniz eminim ki çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Ben sadece örnekler üzerinden gideceğim. O kadar önemli bir konu ki arkadaşlar linking. Cambridge Face to Face kitaplarında bile bu konuyu özel bir yer ayırmışlar. Şöyle, duymayı umacağınız ve aslında duyacağınız diye. Ben de size bu örneklerden göstermek istiyorum. Birincisi, bir insana mesleğini sorduğumuz zaman ne kullanıyoruz?
What do you do kullanıyoruz değil mi arkadaşlar? Ama bunu what do you do şeklinde değil de what do you do, what do you do şeklinde duyacaksınız. O yüzden bunu bilmemiz bizim için çok önemli. Hem duyacağınız zaman anlamanız için hem de siz de konuşurken daha akıcı bir şekilde konuşmanız için önemli. What do you do? What do you do? Mesela hafta sonları neler yaparsın şeklinde soralım. Nasıl soracağız? What do you do at the weekends? What do you do at the weekends? What do you do in your free time? Boş zamanları ne yaparsın? What do you do in your free time? Bu şekilde kullanıyoruz. Gelelim dün ne yaptın derken mesela yardımcı fiilimiz olan did burada kalıplaşmış bir ifadeyle did ile you yan yana geldiği zaman did ya, did ya şeklinde söylenir. Mesela what did you do yesterday? What did you do? What did you do? What did you do yesterday? Bu şekilde kullanıyoruz. Mesela bana yardım eder misin diyelim. Nasıl söyleriz? Would you help me? Would you help me? Would you help me please? Could you help me please? Burada da yine could you help me please demek yerine could you help me please? Could you help me? Pencere açar mısın lütfen diyeceğim. Nasıl diyorum? Could you open the window please? Could you, could you, would you, did you şeklinde telaffuz ediyoruz. Mesela dedik ki ne yapıyorsun nasıl kullanıyorduk? What are you doing? What are you doing? Bunu daha farklı bir şekilde şöyle de söyleyebiliyorlar. What you doing? What you doing? Ne yapıyorsun? What you doing? What you doing? Ne yapıyorsun sen? What you doing? Şeklinde kullanabiliyorlar arkadaşlar. Mesela şu şekilde de kullanılabiliyor. Kind of, kinda oluyor. Kind of, sort of, sorta, kinda. Bu şekilde çok duyarsınız. Mesela Selena Gomez'in şarkısından bir örnek vereyim hemen. You're kinda crazy. Bakın burada hem you are, you're kinda crazy. You're kinda crazy. Normalde nasıl duymayı umuyoruz? You are kind of crazy. You're kinda crazy. Ya da şarkıları çok fazla duyduğumuz başka bir ifade. Try fiiline ing ekledikleri zaman tryna. I'm tryna. I've been trying to call. I've been trying to call. Bakın burada da yine önce I've been trying to call demek yerine I've been trying to call şeklinde kullanmış. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi hızlı konuşmak zorunda değilsiniz. Lakin linking gerçekten çok önemli. Dinlemenizi geliştirmeniz için. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Stay safe.